Düzgün elektrik alanı içerisinde yük cinsi artı, eksi ve nötr cisimler bırakıldığında cisimlere etki eden elektriksel kuvvetlerin durumunu inceleyelim. Düzgün elektriksel alan içerisine serbest bırakılan noktasal K cismine elektriksel alan ile aynı yönlü bir kuvvet uygulanmışsa K cismi pozitif yüklüdür. Bakın öncelikle düzgün bir elektriksel alanımızı çizelim. Düzgün elektriksel alan çizgileri birbirlerine paralel olan çizgilerdi. Ve burada E kadarlık bir elektriksel alan oluşuyordu. Peki biz burada artı Q yüklü bir cisim aldığımız zaman artı Q yüklü cisme etki eden elektriksel kuvvet alan yönündeydi. Ve bu elektriksel kuvvetin büyüklüğü ise Q çarpı E idi. Ve Q çarpı E vektörel bir büyüklüktü. Şimdi düzgün elektriksel alandaki noktasal cisim uygulanan elektriksel alana ters yönde hareket ediyorsa o zaman bu cisim eksi yüklüdür diyor. Bakın yine düzgün bir elektriksel alanımızı alalım. Düzgün elektriksel alan çizgileri demiştik, birbirlerine paralel olacak. Demek ki buralarda artı yükler vardır, buralarda ise eksi yükler vardır. Bu alan içerisinde biz eksi Q yüklü bir cisim aldığımız zaman buradaki eksi yükler eksi Q'yu itip artı yükler de çekecektir. Ve elektriksel kuvvet bu şekilde etki edecektir. Etki eden elektriksel kuvvetin büyüklüğü ise eksi Q çarpı E'dir. Buradaki eksi işareti elektriksel alana zıt yönde hareketin olduğunu göstermektedir. Düzgün elektriksel alandaki noktasal cisim hareketsiz kabul ediyorsa o zaman bizim bu cismimiz nötrdür arkadaşlar. Bakın düzgün elektriksel alanımızı yine bu şekilde oluşturduk. Peki bunun içerisine biz nötr bir cisim bıraktık. Nötr bir cisim. Peki burada artı yükler vardı. Burada ise eksi yükler vardı. Peki bu durumda nötr cismi artı yükler de çekecektir, eksi yükler de çekecektir. Ve bunlar düzgün elektriksel alan içerisinde olduğu için nötr cisim hareketsiz kalacaktır. Şimdi de bileşke elektriksel alan ile ilgili örneklerden bahsedelim. Birim yüke etki eden elektriksel yükler birden fazlaysa bileşke elektriksel alan her bir yükün elektriksel alanının vektörel toplamları ile bulunur. Bakın şöyle bir örnek çözelim arkadaşlar. Diyelim ki bizim burada noktasal bir yükümüz olsun. Noktasal yükümüz artı Q yüklü olsun.
Daha sonra bundan belirli bir uzaklıkta yine artı Q yüklü başka bir cisim olsun. Bunun adı Q bir olsun. Bunun adı ise Q iki olsun. Sonra bundan D kadar uzaklıkta bir O noktası alalım. Ve bizden istenilen O noktasındaki bileşke elektriksel alanın büyüklüğü nedir diye soruyor. Bakın elektriksel alan vektörel bir büyüklüktür. Daha önce öğrenmiştik. Bir yükten D kadar uzaklıkta bir noktadaki elektriksel alan bulunurken bu noktada artı bir Q'luk birim yük varmış kabul ediyorduk. Peki buradaki artı yük, buradaki artı bir Q'luk yükü ne yapacaktır? Bakın bu şekilde itecektir. Ve burada oluşan elektriksel alanın büyüklüğü E bir olacaktır. Peki bu ise K çarpı Q bölü aradaki uzaklığın karesi kadardır. Ve biz buna E diyelim arkadaşlar. Ve bu da bir eşkenar üçgen olsun bakın. Şöyle güzel bir soru yazalım. Sonra Q iki yüküne geldim. Buradaki yük nedir? Artı. E artı yükten D kadar uzaklığa gittiğim zaman karşıma ne çıktı? O noktası. O noktasındaki elektriksel alan bulunurken yine artı bir Q'luk birim deneme yükü kullanırsam burada oluşan E iki elektriksel alanımız böyle olacaktır. Peki bunun büyüklüğü de yine K çarpı Q bölü D kare. Yani bu da E kadar olacaktır. Peki iki elektriksel alanın büyüklükleri birbirlerine eşit çıktı. Aradaki açıya bakıyorum kaç derece? altmış derece. O halde bileşke elektriksel alan bulunurken bunlar vektörel toplam yapılır. Vektörel toplam yapılırken de bakıyorum ki kırmızı elektriksel alan ile yeşil elektriksel alanın başlangıç noktaları aynı olduğuna göre biz bu iki vektörü paralel kenar metoduna göre toplarız. Yeşilin bittiği yerden kırmızıyı, kırmızının bittiği yerden yeşili çizersem demek ki burada oluşan bileşke elektriksel alanın büyüklüğü bir tanesinin, bakın buna da R diyelim ya da O diyelim. O'daki elektriksel alanın büyüklüğü bir tanesinin kök üç katı olur. Neden kök üç katı olur? Çünkü aradaki açımız kaç derecedir? altmış derecedir. Peki vektörlerden biz şunu da öğrenmiştik. Ve buradaki E kök üç bu bileşke arası altmış dereceyi neye bölerdi? İki tane eşit açıya bölerdi. Şimdi B'yi inceleyelim. Burada diyor ki yükleri Q K ve Q L olacak şekilde L noktasına yakın bir A noktasındaki bileşke elektriksel alandan bahsediyor bakın.
Şimdi biz bu soruyu şöyle kurgulayalım arkadaşlar. Şurada bizim bir Q K yükümüz olsun. Bakın Q K yükünden D kadar uzaklıkta bizim kırmızı bir Q L yükümüz olsun. Ve bu Q L yükünden de D kadar uzaklıkta bir A noktası alalım. Bizden istenilen yükler bakın aynı doğrultudalar ve A'daki elektriksel alanın büyüklüğü nedir diye soruyor. Yine biz burada artı bir Q'luk birim yük, deneme yükü varmış kabul ediyoruz. Peki buradaki yüke biz Q dersek, bakın artı Q olsun. Buradaki yük de artı Q olsun. Peki her ikisi de A'da artı X yönünde bir elektriksel alan vektörü oluşturacaktır. Buradaki L'deki yükün A'da oluşturduğu elektriksel alanın yönü bu şekildedir. Peki K'daki yükün A'da oluşturduğu elektriksel alanın yönü de yine bu şekilde olacaktır. Dolayısıyla bunlar aynı yönlü oldukları için bileşke elektriksel alan hiçbir zaman sıfır olmayacaktır. Eğer ki biz bunları hesaplamaya gidecek olursak K'nın daki yükün A'da oluşturduğu elektriksel alanın büyüklüğü K çarpı Q bölü aradaki uzaklığın karesidir. Peki L'deki elektriksel alanı bulmak için buradaki artı Q'nun burada oluşturduğu elektriksel alanın büyüklüğü K çarpı Q bölü D karedir. Peki pratik yönden işlem yapacak olursak K'daki elektriksel alana, bakın K'daki yükün A'da oluşturduğu elektriksel alana E dersek, L'deki yükün A'da oluşturduğu elektriksel alanın büyüklüğü dört E olacaktır. Ve A noktasındaki bileşke elektriksel alanın büyüklüğü nedir diye sorulursa o zaman artı X yönünde beş E bulunur. Şimdi de C maddesine bakalım. Burada A noktasındaki iki yükün, bakın A noktası eğer ki iki yükün arasında ise K ve L yüklerinin elektriksel alanı zıt yönde olduğu için çıkarılır. Peki bu ne demek istiyor bakın. Burada bizim bir K'mız var. Burada da bizim bir L yükümüz var. Mavi K yükümüz var. Kırmızı da L yükümüz olsun. Peki burada herhangi bir noktada A noktası alalım. Bizim A noktamız iki yük arasında ise bakın isterse burası artı yüklü olsun K'mız, isterse de burası eksi yüklü olsun bakın. Bu da artı yüklü olsun. Peki artı yükün burada oluşturduğu elektriksel alanın yönü E K böyle olacaktır. Peki Yine artı yüklü L'nin burada oluşturduğu elektriksel alanın büyüklüğü E L'de böyle olacaktır. Yönü ve büyüklüğü. Dikkat edersek buradaki yükler birbirlerine eşit ve aradaki uzaklıklar da birbirlerine eşitse E K elektriksel alanı E L elektriksel alanına eşit ve tam orta noktasında bileşke elektriksel alan nedir? Sıfır olur. Peki eğer ki bize Q K ve Q L'nin yük miktarlarını vermemişse ve A'nın nerede olduğunu vermemişse, mesela şuradaki elektriksel alan sıfır olabilir. Buradaki elektriksel alan sıfır olabilir. Bakın buradaki elektriksel alan da sıfır olabilir. Şimdi de D maddesini inceleyelim arkadaşlar. D'de yalıtkan bir ipe asılmış M kütleli artı Q yüklü cisim düzgün elektriksel alan içerisinde şekildeki gibi yatayla alfa açısı yapacak şekilde dengelenmiştir. Buna göre bu cisme etkeden elektriksel kuvvetleri ve serbest cisim diyagramını gösterelim. Şimdi düzgün bir elektriksel alandan bahsettiğine göre ve elektriksel alan böyle ise demek ki burada artı yükler vardır, burada eksi yükler vardır. Peki bir şeye dikkat edecek olursak bu artı yük, bu da artı ise demek ki bu şekilde bir elektriksel kuvvet etki edecektir. Etki eden elektriksel kuvvetin büyüklüğü Q çarpı E olur. Peki bu cismin bir de aşağıya doğru çeken ağırlığı vardır. Bu ağırlık ise G'dir. Biz bu cisme şuraya çekip bu cisme etki eden kuvvetleri gösterecek olursak ya da serbest cisim diyagramı üzerinde göstermek istersek bu noktasal artı Q yüklü cisme üç tane kuvvet böyle etki etmektedir. Şuradaki açılara bakacak olursak bakın X Y koordinat eksenini buradaki noktasal yükün kütle merkezine getirirsek burası alfa açısı olursa o zaman burası da ne olacaktır? Alfa açısı olacaktır. Aynısını buraya uygulayacak olursak burası nedir? Alfadır. Peki denge prensibine göre T ip gerilmesinin iki tane bileşeni karşımıza çıkıyor. Burası T'nin X bileşeni, yukarı doğru olansa T'nin Y bileşeni. Peki cisim dengeden diyor bakın. Cisim dengede ise cisme etki eden X yönündeki kuvvetlerin vektörel toplamı sıfır olmalıdır. Y yönündeki kuvvetlerin de vektörel toplamı sıfır olmalıdır. Peki buradan bizim G ağırlığımız kime eşittir? T ip gerilmesinin Y bileşenine. Bu da alfa açısının kosinüsüne eşit olur. Yine buradan elektriksel kuvvetin büyüklüğü nedir diye sorarsa o da T'nin X bileşenidir. Peki bu da bu alfa açısının neyine eşit olur? Sinüsüne eşit olur.